Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü çiftlerinden olan Cedi Osman ve Ebru Şahin çiftinden güzel görüntüler geldi. Onların görüntüleri sosyal medya hesabı üzerinden paylaşıldı. Takipçiler arasında merakla izlenen görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Cedi Osman ile Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.